Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şahane bir tavuk tarifi vereceğim. Fırında, ızgara tadında süper bir tarif. Şimdi bunun için 6 diş sarımsağımı rendeledim arkadaşlar. Şöyle sarımsağı bol olursa lezzeti daha güzel oluyor. Şöyle çok pratik oluyor. Şimdi biber salçası ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı, biraz daha alacağım. Tam bir yemek kaşığı olacak. Bunu da ilave ettim. Şimdi arkadaşlar karabiber ilave edeceğim. Çok fazla bir malzeme kullanmıyoruz. Şimdi karabiberimi de şöyle tatlı kaşığı silme olarak aldım. Birazını geri alabiliriz ama buna lezzet veren zaten bunlar. Pul biber ilave ediyorum. Tekrar şöyle tatlı kaşığım silme şekilde hepsini ilave ettim. Hatta biraz daha tam oldu. Tuz ilave edeceğim. Tuzu da şöyle tekrar tatlı kaşığıyla şöyle biraz daha. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Şimdi bunu bir güzel karıştırıyoruz. Bütün malzemem bu kadar. Bu sosu yapıp tavuklarınızı soslayıp mangalda da yapabilirsiniz. Aynı bu şekilde mangalda da yapabilirsiniz. Ben mangalda da böyle yapıyorum. Şahane oluyor. Evet, şöyle şimdi kaşığımı çıkarayım. Tavuklarımı ilave edeceğim arkadaşlar. Izgaralık tavuk kullandım. Bu arada tavuğum da 1 kilo 300 gram. Şöyle hepsini boşaltıyorum. Şimdi bunu her tarafını sosluyorum arkadaşlar.
Kabım biraz küçük oldu herhalde. Bu sefer bunu da yapmayı istedim ama sos hepsinin her tarafına geçecek. Eğer ki zamanınız var ise bir gün önceden yapıp buzdolabına bu şekilde soslayıp buzdolabına kaldırırsınız. Ertesi gün pişirebilirsiniz. Ertesi gün akşamleyin. Yoksa da sabahleyin böyle soslayın. Tekrar buzdolabınızda birkaç saat kalırsa güzel oluyor. Tabii mecbur kalırsanız hemen soslayıp da fırına atabilirsiniz ama dinlendiği zaman daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ben buzdolabına koyacağım. Birkaç saat dinlendireceğim. Evet. Bakın tepsiye şimdi bunu döktüm. Yaklaşık 3 saat kadar buzdolabında beklettim. Sonra tepsiye döktüm. Şimdi de 180 derecede ısıtılmış fırınıma vereceğim ve bir güzel kızartacağım fırında. Evet, tavuğum kızardı. Çok da güzel oldu. İnanın ki lezzeti harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bunun yanında ikram ederken, servis yaparken birlikte verebileceğiniz harika bir de patates tarifim var. Bir sonraki videomda da o patatesin de tarifini vereceğim. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir tarifte, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.